Selam, ben Yiğit. Bu videoda sizlerle belki de dünyanın en büyük markası olan o dev şirketin, yani Apple şirketinin neden iPhone 8'den iPhone 10'a atladığını ve iPhone 9'u neden çıkartmadığını konuşacağız. Bunun yanında en son videomdan çok güzel geri dönüşler ve izlenmeler aldım. Bunun için de ayrıca teşekkür ederim. E o zaman hazırsan iyi seyirler. Öncelikle bu videoda kesin bir bilgi yoktur, onu diyerek başlayayım. Bahsedeceklerim genellikle kısa kısa teoriler üzerine. Çünkü ne Apple ne de başka bir yayın vesaire bu konu hakkında bir açıklama yapmamış, fakat teoriler yürütmemiz için açık bırakılan kapı oldukça fazla. Ben de bu teorileri sizlerle kendimce olasılığı düşük olandan fazla olana doğru anlatacağım. İlk teorimiz İngilizce'de 9 sayısının 9 diye okunduğu için ve 9 Almanca'da hayır anlamına geldiği için iPhone'a hayır gibi bir etki bırakacağı düşünerek 9 rakamını kullanmadığını savunuyor. Fakat bence bu oldukça saçma. Yani neden böyle bir şey yapsınlar ki sırf bir dilde hayır demek diye. İkinci teorimizin yüzdesi bence birinciye göre oldukça fazla. İkinci teoride 8. iPhone'dan bir anda 10'a geçtiği için bu yeni modeli almayı daha avantajlı gösteriyor. Yani insanlar sadece bir model atlayıp 9 alacakken iki model atlayıp 10 almayı daha cazip görüyorlarmış. Buna insan psikolojisini bir nevi manipüle etmek denebilir. Bunun bir örneğini de aslında Windows'un 8'den 10'a atlamasında görüyoruz. Üçüncü teorimiz ise iPhone X'in özelliklerinin 9 gibi bir model üst seviyede bir telefondansa X gibi şık isimli ve iki model üst bir telefona yakıştırmaları. Aslında baktığımızda bu oldukça mantıklı çünkü yüz okuma gibi devrimsel özelliklerin getirildiği bir telefonun isminin 9 olmasındansa ben bile X demeyi tercih ederim. Bunun yanında bu teorimiz X'in önceki iPhone'lardan bağımsız ve bambaşka bir seri olduğunu da savunuyor. Yani önceki iPhone'lardan bağımsız bir sonraki 10 yılda da vazgeçilmez bir telefon serisi. Dördüncü teorimiz ise bence en mantıklısı. iPhone X'in çıkış tarihi aslında iPhone serisinin başlamasından 10 yıl sonra olduğu için sanki bu yıl bizim 10. yıl dönümümüz ve bu yıla özel bir X modeli çıkarmak istiyoruz demiş gibi 10. iPhone'u çıkardılar. Şimdi bütün bu dediklerimden sonra diyebilirsiniz ki iPhone S ikinci nesil zaten iPhone 9'un yerine çıkmış bir telefon değil mi? Tabii ki şirketin içinde ne amaçla çıkarıldığını kesin olarak bilemeyiz. Ama işe duygusal olarak bakmazsak ve iPhone S serisinin hem iPhone 8'den hem de iPhone 7'den daha önce çıktığını işin içine katarsak ikinci nesil S'nin sadece bir devam ürünü olduğunu görebilirsiniz. S'nin amacı zaten daha küçük ve daha ucuz bir iPhone olmak. Eğer ki iPhone 9 çıkarmak isteselerdi bence ucuz olmak ya da küçük olmak gibi amaçlar gütmezlerdi. Neyse. Dediğim gibi bu bir teori videosudur. Kesin bir bilgi asla ama asla barındırmamaktadır. Dediğim gibi önceki videodan çok güzel dönütler aldım. Bu videodan da umutluyum. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.